Merhaba çocuklar. Bugün size Ağustos Böceği ile karıncanın hikayesini anlatacağım. Hadi dinleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanlardan birinde tüm hayvanlar, kuşlar, böcekler sıcak yaz günlerinin tadını çıkartıyorlarmış. O ormanda yaşayan, tembellik yapıp şarkı söylemeyi çok seven bir Ağustos böceği de varmış. Bir ağacın gölgesinde dinlenir, şarkı söyler, keman çalarmış. Ağustos böceği şarkısını söylemeye devam ederken biraz ileride büyük bir karınca sürüsü sıraya girmiş düzenli bir şekilde yürüyorlarmış. Karıncalar kocaman kocaman tohumları, ağaçlardan dökülen kuru meyveleri taşıyorlarmış. Ağustos böceği karıncaların bu halini hiç anlayamıyormuş. Şu karıncaları da hiç anlayamıyorum. Sürekli çalışıyorlar diye düşünmüş. O sırada kendisine doğru gelen küçük bir karınca görmüş. Küçük karınca sırtında kendisinden kat kat büyük bir çekirdek tanesini taşımaya çalışıyormuş. Karınca Ağustos böceğinin yakınlarından geçerken sırtındaki taneyi yere düşürmüş. Biraz da dinlenmek için durmuş. O sırada Ağustos böceği sormuş. Ne yapıyorsunuz böyle? Akşama çok kalabalık misafirleriniz mi gelecek yoksa demiş. Hayır demiş karınca. Biz kış için yiyecek biriktiriyoruz. Ağustos böceği şaşırmış. Kışın gelmesine daha çok var. Siz de gezip eğlensenize. Niye şimdiden başladınız? Havalar böylesine güzelken neden gezmiyor, eğlenmiyorsunuz? Ya demiş karınca. Öyle mi? Kış gelince ne yapacağız peki? Aklı, fikri gezip eğlenmekte olan Ağustos böceği, kış gelince de buluruz eğlenecek bir yol demiş. Karınca yine sormuş. Peki şimdi biriktirmezsek kışın ne yiyeceğiz biz? Ağustos böceği, onu da kış gelince düşünürüz canım demiş. Karınca Ağustos böceğinin tembellik ettiğini düşünmüş. Yere düşürdüğü çekirdek tanesini tekrar almaya çalışmış ama birazcık zorlanmış. Ağustos böceği onun zorlandığını görünce karıncaya yardım etmiş. Karınca teşekkür edip oradan uzaklaşmış. Ağustos böceği ise her zaman yaptığı gibi bir ağacın gölgesine geçip şarkı söylemeye devam etmiş. Karıncalar sıcak yaz günleri devam ederken her gün çok yorulsalar bile yuvalarına yiyecek taşımaya devam etmiş. Ağustos böceği ise bol bol yemiş, eğlenmiş, gezmiş, şarkı söylemiş ve günlerini hep böyle geçirmiş. Günler günleri kovalamış, mevsimler değişmiş, havalar soğumuş, sonunda kara kış gelip çatmış.
Karıncalar bir sabah uyandıklarında yuvalarından kafalarını çıkartıp bakmışlar ve her yerin bembeyaz karlarla örtüldüğünü görmüşler. Bu manzara çok güzelmiş ama küçük karınca bu soğukta dışarıda kalan hayvanların da olabileceğini, onların yiyecek bulmakta zorlanabileceklerini düşünüp çok üzülmüş. Ağustos böceği ise gerçekten yiyecek hiçbir şey bulamamış. Çünkü tüm bitkiler karların altında kalmış. Hava da öyle soğukmuş ki çok üşüyüp acıktığı için artık şarkı söyleyip eğlenemiyormuş. O sıcak yaz günlerini özlüyor, bir yandan da kışa hazırlık yapmadığı için kendisine kızıyormuş. Aklına karınca gelmiş. Ondan biraz ödünç yiyecek isteyebilirim aslında demiş. Ama karınca çalışırken ben hep şarkı söyledim. Benimle yiyeceğini paylaşmak istemez ki diye düşünmüş. Yine de soğuğa ve açlığa dayanamayıp ondan yardım istemeye karar vermiş. Doğruca karıncaların yuvasına gitmiş ve onlara seslenmiş. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Karınca kardeş, lütfen bana yardım edin. Küçük karınca Ağustos böceğini hemen tanımış. Onun kış için hazırlık yapmadığını da biliyormuş. Yine de böyle zor durumda olan kişilere yardım etmeliyiz demiş. Arkadaşlarıyla birlikte Ağustos böceğini yuvaya taşımışlar. Yuvanın içi sıcacıkmış. Karınca Ağustos böceğine su ve yiyecek ikram etmiş. Karnını doyuran ve ısınan Ağustos böceği kendine gelmiş. Karıncaya, size çok mahcup oldum. Ben şarkı söylerken siz çalışıyordunuz. Üstelik beni de uyarmıştınız. Ama ben yine de çalışıp hazırlık yapmadım. Şimdi ise çok pişmanım demiş. Bu sözlerin üzerine karınca, üzülme demiş. Ama bu durumdan bir ders çıkar kendine. Biz karıncalar da gezip eğlenmeyi çok severiz. Ama yine de ileriyi de düşünmeliyiz. Çalışıp hazırlık yapmalıyız demiş. Hem biz çalışmasaydık sana da yardım edemezdik. Ağustos böceği hatasını anlamış. Bir süre daha karınca ve arkadaşlarının yanında kalmış. Günler geçtikçe iyice kendini toparlamış ve sağlığına kavuşmuş. Yuvadan ayrılma vakti geldiğinde karıncaya ve onun bütün arkadaşlarına teşekkür etmiş. Bir daha tembellik yapmayacağına ve çok çalışkan biri olacağına söz vermiş. Bizim masalımız da böylece bitmiş. Başka bir masalda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.